Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle On Armed Robber e, tutorial öğretici bir video çekeceğim. Jewelry Store'u nasıl stealth yaparız onu söyleyeceğim. Sadece maymuncuk gerekli oluyor. Hadi başlayalım. İlk önce normal malzemelerinizi aldınız. Sonra geldiniz, çantanızı aldınız. Benim çok eşyam var da sadece maymuncuk alıyorum. Size göstermek amacıyla. Biraz ses açayım. Tamamdır. Buradan gidiyoruz ilk önce. Güvenliğin arkasını dönmesini bekleyince buradan duvara giriyoruz. Arkasını dönmesini bekliyoruz. Döndü. Sonra bir de arkasını dönmesini bekliyoruz ve sonra kapıdan kapıyı açacağız. Arkasını döndü, gidiyor. Biz de yanından ilerledik. Lockpick aldık. Sonra buradan açtık. İçeri geldik. Bu kamerayı kırdık. Güvenlik geldi ve bunu öldürdük. Bayılttık. Şunu getirdik buraya. Bunu buraya bıraktık. Sonra bunu aldık, içeri attık. Bunu aldık, içeri attık. Kapıyı kapattık. Kapıyı kapatmamıza gerek yok. Bunu açtık. Şunu da açtık. Şu kamerayı patlattık. Güvenlik gelmesi lazım. Gelmedi. Güzel. Size gelirse güvenliği de öldürün ve şuradaki buradaki kartı okutun. Sonra lockpick'i aldık. Hatta şöyle bir şey yapayım. Çantayı aldık. Sonra geldik buradan. Kapıyı açtık. Buradan geldik. Lockpick bu kapıyı açtık. Sizde biraz uzun sürebilir. Yeni başladıysanız. Sonra şu kapıyı açılı tuttuk. Sonra lockpick'le bu kapıyı açtık. Sonra buradan bunu baydık. Sonra geldik bunu buradan okuttuk. Sonra şu kapı kilitli olacak. Şunu lockpick'le açtık.
Şuradaki şahısı bağladık. Paraları alabilirsiniz. Ben almayacağım şu an. Bunu çantaya attık. Lockpick'i de çantaya atıyorum. Parayı aldıysanız burada işimiz bitti. Şunu da almalıyız. Buradaki kartı da alın. Bunu da atın içeri. Sonra iki kartta ilk önce geliyorsunuz buraya. Şuradan ilerliyorsunuz. Bu kapıyı yeşil kartla açıyorsunuz. Şu kapıyı, bu kapıyı, burada kapı yoktu pardon. Bunu indirip sonra şuradan ilerliyorsunuz. Sonra geldiniz buraya. Buradan da mavi kartı alıp okuttunuz ve açtık.